Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün Ankara'dan önemli bir misafirimiz var. Ahumay Sanat Evi kurucusu Ahmet Umut Aydemir. Kendisi eğitim camiasından önemli bir isim. Hem yapmış olduğu eğitim çalışmaları ile ilgili hem de kuyumculuk sektörümüzle ilgili görüşeceğiz. Malumunuz yeni yılımıza da çok az bir süre kaldı. Önümüzdeki yıl bir planı var mı? Ne gibi şeyler düşünüyor? Kendisiyle onu da görüşmüş olacağız. Hocam öncelikle yanımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Davetiniz için de teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz yanımıza katıldığınız için. İlk sorumuza başlayalım. Ahumay Sanat Evi'nin kuruluşundan biraz bahsedebilir misiniz? Ne zaman kurulmaya başlandı?
Ahumay Sanat Evi aslında benim bir evin bir odasında kendi sanat dünyam için kurduğum bir hayaldi. O hayalin bugün teşekkül ettiği şekli çok düşündüğümü söylesem yalan olur. Yani biraz hayal ettiğimizin dışındayız. Orası sadece benim tek kişilik bir dünyamdı. Kurarken ilk yapmaya çalıştığım şey şuydu. Bütün hayatımı sanatla yaşamak istedim. Bunun için de bir tane gerçeğin olduğunu biliyordum. Sanattan para kazanmam lazımdı. Dolayısıyla işi bu olan bir insan olmaya çalışmıştım. Başlangıçtaki hayal sadece buydu. Başka hiçbir şey değildi. Ama daha sonrasında kuyumculuk sanatına ilişkin birçok alanda eğitimler vermeye başladık. Bu eğitimlerin istifadesiyle gerçek bir reklam oluştu ve bugün eğitim programları kapsamında çok önemli işlere imza attığımız gerçeğiyle karşılaştık. Şehir dışından, yurt dışından insanlar teveccüh edip gelip atölyemizde kuyumculuk alanına ilişkin eğitimler alıyorlar. Çok sayıda bu vesileyle atölye, mağaza açılıyor sektöre. Biz butik takı üzerinde aynı zamanda üretim yaptığımız için ki asli işimiz bu. Yani bize işiniz ne diye sorsanız biz kuyumcu ustasıyız deriz aslında. Butik takı imalatı yaptığımız için de butik takı imalatı yapan sanatkarların ve bunun satışıyla uğraşan mağazaların açılması bizim sektörümüz için çok faydalı. Bu anlamda sektöre bir katkımız olmuş oldu. Yine eğitim camiasının istifade edebileceği bir kitap ortaya çıktı. Geleneksel Kuyumculuk Teknikleri isimli kitabın yazarıyım. Bu Türkiye'deki tek Türkçe kaynak aslında bakıldığında. Bu kitabı ortaya çıkarırken toplam 5 cilt olarak aslında planlamıştık.
Sonrasında YouTube kanalı üzerinden hareketle dedik ki artık bunları, çünkü uygulamalı dersler, bunları kitap üzerinden anlatmayalım, bu biraz daha zor oluyor. Biz bunu videolarla insanların izleyebileceği YouTube kanalı üzerinden harekete geçirelim istedik. O konuda da adımlar attık. Şu anda çok istediğimiz seviyede değiliz ama yani eğitim camiasına kitaptan sonra YouTube kanalı olarak güzel bir kanal bırakmayı hedefliyoruz bitişinde. Şu anda adım adım ilerliyoruz. Onu da pandemide karar verdik. Pandemide biraz fazla vaktimiz olduğu için kanala epeyce video yükleyebildik o dönemde. Ama pandemi sonrasında işlerin yoğunluğuyla mecburen biraz daha geri adım attık. Onun dışında sosyal sorumluluk projelerine dikkat ediyoruz, önemsiyoruz. Bu projelerde yer almaya çalışıyoruz. Projeyi biz yapalım ya da bir başkası yapsın fark etmez. Bu bağlamda birçok sosyal sorumluluk projesinde bizzat görev aldım. Tabii bu sosyal sorumluluk projelerini hep benim amacım sanatla birleştirmek. Yani mesele konu kanser. Kansere dikkat çekeceğiz. Çocuk yaştaki kansere dikkat çekeceğiz. Kanser ve Sanat isimli bir proje yaptım. Ve Kanserli Çocuklar Derneği'ne bağışlanacak geliri oraya bağışlanmak üzere bir workshop etkinliği düzenledim. Orada insanlar hem kanserden bilgilendiler hem de sanattan bilgilendiler. Sonuçta ben sanatın dışında, kendi alanımın dışında nereye ulaşsam onu kendi sanatımla birleştirerek sunumlamaya çalıştım. Meslek lisesi, meslek yüksekokulu, üniversitelerde seminerler verdim. Oradaki öğrencilere faydalanmasını sağlamaya çalıştım. Biz de oralardan geliyoruz. Oraları önemsememiz lazım. Dolayısıyla aslında Ahumay Sanatevi şu anki haliyle başlangıçtaki planın çok ötesinde bir yerde, farklı bir yerlerde hizmet vermeye devam ediyor. Bu güzel bir şey. Bu vesileyle ben de benim gibi bu işe gönül vermiş ve hani tezgahta oturalım işimizi yapalım demeyen, çevresine duyarlı, başka insanlarla da başka ustalarla da tanışma şansım oldu. Başta Seçkin Ustam dahil olmak üzere birçok ustayla bu önemli yolculuğa devam ediyoruz biz. Yani sonuç itibariyle işimiz sanat ama ulaşabildiğimiz neresi varsa ulaşmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Kurumunuzda daha çok hangi dersleri veriyorsunuz?
Şimdi biz en başta sadekarlıkla başladık. Geleneksel kuyumculuk tekniklerinin atası sadekarlıktır. Sadekar olmadan bir insan butik takı imal edemez. Fason dışarıdan hizmet alarak bir takıyı ortaya koyabilirsiniz. Bu üretim aşamasını bölmek ve sonuç itibariyle İşi parçalayarak yapmış olduğunuz bir üretim sistemi olur. Butik takı imalatında mümkünse bir usta işin bütün alanını kendisi yapma durumundadır. Butik takının özelliği odur. Yani o bir şiirdir aslında. Siz şiiri fikren düşünen kişiyseniz, şiiri yazan kişi de, şiiri yazan kişi de siz olmalısınız. Siz şiir için iki kalem bir şey yazarsınız. Sonra birisi gelir, arkasına iki kalem birisi bir şey yazarsa. Sonra gelir iki kalemde birisi bir şey yazarsa. Yani o yine bir şiir olabilir, uyak ve kafiye bakımından ama hani mana bakımından ortaya ne çıkar meçhul. O yüzden biz hep bunu, yani kuyumculuğu kısacası ben bir bütün olarak düşündüm. Bunu bunun için anlatıyorum. Şimdi bu konuya sadekarlık, kalemkarlık, işte farklı alanlarda bakanlar var. Ben kısacası aslında bu alanlardan bakmıyorum. Bu jargonu kullanmıyorum bu alanla ilgili. Kuyumcu ustası bir bütündür. Ne yapmak istiyorsa onu bir ham maddeden kuyumcunun vitrine kadar ulaştırdığı bütün yolculukta bizzat kendisi yapmalıdır. Bütün alanlarıyla ilişkin eğitimler vermeye çalışıyoruz ama tabii yoğunluğumuz sadekarlık eğitimi. Çünkü başlangıç sadekarlık. Sadekar olmadan kalemkar olsan tabii işe yaramaz. Çünkü kalem atacağın ürünün kendisi ortada yok. Yani onu birinin yapması lazım. Mıhlama yapacaksan da yapamazsın. Dolayısıyla ortaya üç boyutlu bir takı planlıyorsan, çıkarmayı planlıyorsan sadekarlık eğitimi almalısın. Sadekarlık eğitimi toplamda 3 kur halinde veriyoruz. Her kur 16 günden oluşuyor. Her 16 günde 15 tane teknik öğretiyoruz. 16. günde de serbest bir çalışma yapmasına izin veriyoruz. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir dil kursu gibi. 15 günde 15 ayrı kelime öğrendiniz. Bizim derdimiz olabildiğince uzun bir cümle kur ama manalı bir cümle kur. Dolayısıyla 4. günde ilk 3 dersteki öğrendiğin şeyi de içine katacağın bir 4. ders yapalım. 8. günde ilk 7 derste öğrendiğin bir şeyi katabileceğin bir şey yapalım mantığıyla işliyor. Ve bugün kayıt olsa bir öğrenci, yani 30. gün ne yapacağını bugün söyleyebiliyoruz. Belli bir eğitim müfredatımız var. Birçok okulda şu anda bunu kullanıyor. Bu bizim için bir sevinç kaynağı. Birçok özel kursta bizim kitabımız üzerinden eğitim veriyor. Bu da bizim için çok kıymetli. Bunları bir övünç meselesi olarak söylemediğimi ifade etmek mecburiyetindeyim. Bu bizim için gerekli bir meseleydi. Biz de bu gerekli mesele üzerinde hassasiyetle bunu ortaya koyabildik. Yarın bir gün birisi bundan daha iyisini ortaya koyar. Ne âlâ, onu destekleriz. Ben sonuç itibariyle sektörün lideri, öncüsü bir şeysi olmaya çalışmıyorum. Sektörün bir elemanıyım. Gücüm nispetinde, dilim döndüğünce, fikrim yettiğince bu alanda bir şeyler bırakmaya çalışıyorum. O da toplum bilincimiz sayesinde bir yere gelmeye, bir şey yapmaya, bir şeyleri başarmaya falan çalışmıyoruz yani aslında.
Peki Ahmet Umut Bey, bu 2024 yılıyla alakalı çeşitli hedefleriniz, planlarınız, projeleriniz var mı? İstanbul'da ofis açmayı düşünüyor musunuz?
Bu çok sorulan bir soru. Özellikle yurt dışından ve şehir dışından eğitimlerimize katılan öğrencilerin ilk sorduğu soru bu. Ankara'nın dışında başka bir şubeniz var mı? Dışarıdan da biraz çok şubeliymişiz gibi de görünüyor. Onu da anladım bu vesileyle. Aslında hiç öyle bir durum yok. Bir tane şubemiz var. Çünkü bizim bir eğitim kurumumuz yok ayrıca. Bizim bir atölyemiz var. Bu önemli bir ayrıntı. Öğrenci gelip o atölyenin içerisinde eğitim alıyor. Biz eğitim noktasında bu kadar başarılı olmamızın önemli bir nedeni bu. Bir eğitim yeri kursaydık, oraya öğrenci geldiği gün usta da gelirdi, eğitim verirdi. Ama öğrencinin gelmediği gün usta da gelmezdi ve orası kapalı kalırdı. Bizim şu anda atölyemiz pazar günleri hariç, ki dinleniyoruz pazar günü, her gün açık. Öğrenci gelse de açık, gelmese de açık. İkincisi, öğrenci eğitim alırken bizzat atölyenin içinde eğitim alıyor. Ve atölyenin bulunduğu odada eğitim alıyor. Yan odada bile değil. Dolayısıyla kanlı canlı bir üretim aşamasının sürekli içerisinde, sürekli yeni bir şeyler üretiliyor ve öğrenci sürekli onu gözlemleme şansına sahip oluyor. Bu manada bu işi şubeleştirmek imkansız. Benim dolayısıyla yeni eğitim yerlerine değil, yeni atölyeler açmam gerekiyor bu durumda. Biz bu konuya böyle baktığımız için bir şubemiz yok. Olmasını da istemiyoruz. Bu üzerinden ticari plan yaptığımız bir durumda değil. Tabii ki kursun belli bir ücreti var ama Ahumay Sanat Evi'nin ticari kaynaklarından bir tanesi olarak değerlendirdiğimiz bir durum değil. Ne sayıyı artırmayı düşünüyoruz, ne şubeyi artırmayı düşünüyoruz, ne öğrenci sayısını artırmayı düşünüyoruz. Bu noktada sadece yapmaya çalıştığımız şey şu: mümkün olursa ölünceye kadar eğitim kapımız açık olsun. Birinin bizden alacağı varsa gelsin alsın. Çünkü bir söz vardır: ilim sahibinden alınır, sahibine verilir. Sahibinden alınır sözü herkes için anlaşılabilir bir şeydir. Ama sahibine verilir sözünü herkes anlamaz. Sahibine verilir sözü de zaman kavramının ötesinden konuşulmuş bir sözdür. O gelecekteki sahibidir. Dolayısıyla o sahibi gelir senden onu alır. O alması gereken kişidir. Yani ortada bir tesadüf yoktur meselesinden bakmak lazım. Bu sebeple ben o kapıyı açık tuttuğum sürece ölünceye kadar nasip olursa, ki bunu taşımak biraz zor. Bunun belli başlı handikapları da var. Bunları çok konuşmak istemem. O bana yeter. Ben bu konu üzerinde büyümeye, konuşlanmaya çalışmıyorum.
Peki hocam, teşekkür ederim. Son olarak eklemek istediğiniz hususlar var mı? Özellikle gençlerimize buradan.
Son olarak eklemek istediğim husus çok ama gençler üzerinden şöyle bir değerlendirme yapalım. Yani Sanatla herkes uğraşsın tabii ama hani bir önceleme yapılacaksa önce gençler uğraşsın. Çünkü gençlerin enerjisiyle sektöre katabileceği çok fazla şey var ve bunun için de zaten meslek liseleri, meslek yüksekokulları, siz gibi değerli hocalarımız elinden geleni yapmaya çalışıyor. Bu çok kıymetli. Sektörün de ikinci bir şansı yok artık. Çünkü okumadan bu işi yapabilmek eski usulle işte bir babanın bir oğlunu götürüp de bir veya kızını bir ustaya verip eti senin kemiği benim diyebileceği bir ortamda değiliz. Dolayısıyla da bu okullardan çıkacak artık ne çıkacaksa öğrencilere ilk tavsiyem şu: hocanın ağzından çıkan her şeyi not alsınlar. Yani o anların her saniyesini çok olumlu değerlendirsinler. Bunu daha önce de söylemiştim başka bir yerde. Bunu bir para biriktirmek gibi düşünebilir bir öğrenci. Yani bir yerde okuyor, diyelim ki X bir yerde. Ailesi harçlık gönderiyor. O harçlıktan 1 lira kumbaraya atıyor. O 1 liralarla daha sonra hayatını inşa edecek. İşte hocanın ağzından çıkan her söz o 1 lira. Ne kadar söz dinlerse, ne kadar teknik öğrenirse, ne kadar uygulamada kaliteye ulaşabilirse, yarın okul bittiğinde ki çarçabuk bitiyor. Okulun içindeyken öyle düşünemiyorsun. Artık onlarla yola çıkıyorsun. Yani azığı ne oluyor kısacası? Onlarla yola çıkacaksın. Tabii ki onun üzerine koyacaksın ama okul döneminde işte bu konu çok dikkate alınmıyor gibi geliyor bana. Şimdi çok acımasızlıkla yapmak istemiyorum. Biz de o yaşlardan geçtik. O yaşlarda o kafa sabit bir kafa oluyor. Dolayısıyla yani onları da çok acımasız eleştirmeden bu konuya dikkat etmelerini önemsiyorum. Çünkü bu işi yapmanın artık başka bir yolu kalmadı. Çıraklıktan gidip de bir ustanın yanında küçük yaşta eğitim alma şansınız yok. Okullardan geleceksiniz. Okullarda hocalarınızı eğer bir usta gibi görmezseniz, yani teknik öğretmenini bir coğrafya öğretmeni gibi görürsen çok büyük hata yaparsın. Çünkü yani bu arada coğrafya öğretmeni de çok kıymetli bir şey öğretiyor ama coğrafya öğrenmesen çok bir şey olmaz belki. Çünkü sen artık bir teknik elemansın. Teknik alandaki hocanın sözünü bir usta gibi görmek lazım. Usta hakkı baba hakkı gibidir. Yani sonuçta o seni hayata hazırlar. Bundan sonra yapacağın işlerin ön hazırlığını hazırlar. Sonra sen kendi yolunda yürürsün. Öğrencilere benim tavsiyem bu olabilir. Yani çok önemsesinler okul hayatlarını ve özellikle eğer staj yapmak gibi bir şansları olursa staj yaptıkları yerde kendilerini göstermeye çalışsınlar. Beceri olarak gösteremeseler bile, yani bir usta olarak söyleyeyim, bir işveren olarak söyleyeyim.
Niyet olarak, istek olarak gösterse oradaki usta o niyeti görür diye düşünüyorum.
Hocam çok kıymetli bir sohbet oldu. Size çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Evet sayın izleyenlerimiz, bugün konuğumuz Ahumay Sanatevi kurucusu Ahmet Umut Aydemir'di. Önümüzdeki hafta çok farklı konularla programlarımız devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.